Merhaba arkadaşlar. Ee, Kuzey Yıldız dizisinin yeni bölümünde Mete ile e, Feride arasında aşk yaşanacaktır. Feride uzun zamandır kalbi kırık bir şekilde devam etmektedir ve bunun için Feride sürekli e, Mete ile arasında bir mesafe koymak istiyordu arkadaşlar. Ama e, Mete Feride, e, Feride ile beraber güzel vakit geçirecektir. E, Mete Feride'nin sevgisini kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Dizi, dizinin ilerleyen bölümünde ise e, Feride Mete, Mete'den karşılıklı bir aşk, bir sevgi beklemek isteyecektir. E, diğer yandan Yıldız ise Kuzey'le beraber ne kadar e, güzel vakit geçirse de, ne kadar güzel zaman geçse de aralarındaki sorun hiç bitmeyecek. Hep sorun devam edecektir arkadaşlar. Çünkü Kuzey ile e, Kuzey ile Yıldız e, bebeğin, bebeğin cinsiyeti e, cinsiyeti hakkında tartışacaklar sürekli ve bu tartışma hiç, hiç bitmeyecek. Kuzey bebek konusunda takıntılı hale gelecektir. Ama Kuzey bebek konusunda Sefer'den e, yardım alacaktır arkadaşlar. E, ama Kuzey her ne olursa olsun bebek sağlıklı olsun da e, bebek sağlıklı olsun e, diyecek ve e, Yıldız'a ve Sefer'e hak verecek. E, peki çocuğun cinsiyeti ne olacak arkadaşlar? Aşağıda yorum olarak bize destek verebilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.